Tamam tamam, hadi başla. Yumutma.
Bak bak başlıyorum.
Başla abi.
Tamam tamam, şimdi iyiyiz. Gülmeyin bak. Tamam. Arkadaşlar herkese tekrar... Ya ne yapıyorsun geri zekalı? Aa lan ben de düştüm. Neyse arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Konuklu Skyblock, ağzınızı kıracağım bak. Vurmayın bir bak, vurmayın abi. Arkadaşlar 1.17'ye uyarlamış çok güzel cici bebeli bir Skyblock. Gerçekten cici bebe tadında çok mükemmel bir Skyblock. Yani sen git aşağı. Sen de git. Gitmiyorlar gerçi. Bak bana bakın, ağzını kırayım.
Tamam tamam.
Arkadaşlar şimdi spoiler olarak orası var. Burası var. Sandıkta bunlar var ve bu var. Onun dışında hiçbir şekilde haritada ne olduğunu siz bilmiyorsunuz.
Hala
Videolar ilerledikçe ne olup ne bittiğini anlayacaksınız. Şimdi ilk önce bu cahiller nasıl cobblestone generator yapılıyor bilmiyordur. Öncelikle odunları alacağız ama dur şunları koyayım.
biliyor. Biz ama macera modundayız.
Oğlum o da.
Macera modu mu?
Yo, ben macera bonunda değilim, sen macera.
Sen mi macera modundasın? Toplayalım şu odunları. Arkadaşlar siz bunlara bakmayın. Şimdi ya odun gidecek geri zekalı.
Aa doğru.
Ne kadar komik.
Şimdi ilk iş generator. Oo bak köklü toprak var. Tek köklü toprağımız.
Ne iş? Ne şey?
Onun altında kök büyütebiliyoruz. Şimdi bak. Çekil şuradan. Rea.
Çekildik.
Toprak
Bak izleyin bak. Toprakları sandığa koyun, ne olur ne olmaz. Aa iki tane daha fidan düştü lan. Raya ittirme.
şuraya kıracak. Şuraya da kıracak.
Lan bir dur bir dur. Orayı kırma, sakın kırma. Tamam çekil.
Ha tamam. Bence korktum.
Tamam abi. Kovayı buraya koyuyorum. Bak bir tane crafting yapalım.
Abi malzemeleri üretek, bir fidanları ekelim.
Ekme, hayır ekme ekme, hemen değil hemen değil.
Yap. Crafting'i ben yapayım mı?
Dur ver bir tahta, crafting yap. Ya bir tane crafting yap. Sonra tahtaları at bana, ben en mantıklı şeyi yapacağım. Dur oraya koyma. Tamam tahtaları ver. Alma Reha.
Kazma yapacağım.
Almayın be almayın.
Kazma yapacaksın değil mi?
Hayır dur. Çubuk yapacağım. Bir tane şundan yapacağım. Bir daha tahta yapacağım. Bir tane şundan yapacağım. Gel şuraya. Gir taşa gir. Aa fidan çıkmış. Gir taşa gir. Al kazmayı. Sen kırmaya başla.
Ben ne yapayım abi?
Sen Reha gel. Sen taş topla. Şimdi ben bir tane fidan alacağım şuradan.
Taş kazma isterim.
Ya oğlum bir o kazmayı kır, tahtayı. Şu an az var.
Minik tahta mı? Çiftlik kazma.
Sakinlik her şeyi çözer.
Hadi görüşürüz, ben kaçtım.
Taş kazma yapabilir miyim? Ha.
Abi taş basamak yapsaydın.
İnme inme inme, beni kaydıracağım bak.
Keşke taş basamak yapsaydın.
Yok yok, ben bilerek bunu yaptım. Taş basamak bazen sıkıntı çıkarabiliyor.
Açlığımı doldurmak için
Abi ne vardı üstünde?
hiçbir şey.
Heh tamam, çok güzel.
O zaman bir daha düş.
Ya hayır. Oğlum bak, iç savaş çıkarmayın.
Ne oldu?
Her zaman iç savaş zararlıdır.
Savaş çıkarmıyoruz ki.
Ben şu fidanı bir alacağım. Rea şu fidanı al. Düşmesin bak. Alın onu oradan. Kır. Tamam, sandığa koy onu.
Tamam tamam gayet.
Bir tane çimen bloğumuz var bak. Sakın bu çimenli toprağı kırmayın bak. Önümüzdeki çimenli toprak kırılmayacak.
Neden?
Tek çimenli toprağımız o, bir daha üretemiyoruz o yüzden. Değil mi?
Balık! Kim bu balığı?
Tamam. Şimdi burada taş olacak.
Peki.
Burada olacak. Burada olacak. Bak senin beynini. Çocuk. Taş olacak, taş olacak, taş olacak. Şunu kır. Şunu kır. Şunu kır. Taşları alayım ben önce. Şunu kır abi, kır kır koy. Koy abi. Tamam. Burada taş, burada taş, burada taş, burada taş.
Ya.
Burada, burada ve burada olacak abi. Tamam.
Abi lava girilmiyor ama burada.
Bak girme lava, elleme lavı bak.
Ya abi yanar mıyız?
Bak ben size ne diyeyim ben size ya.
Ya gelsene be. Reha gel bir şey göstereceğim.
Dur dur.
Alın kazmaları. Seri üretim zamanı.
Daha
Neyi?
Aha vallahi çalışıyor. Kır abi. Bak şu son lavın ucundaki olanları kırabilirsiniz. Kır. Ama bak suya düşmeyin. İtemleri koyalım.
Şuradan çekil de bari bir kırak.
Tamam çık kır. İkili ikili kırın. Seri üretim. Arkadaşlar seri üretime geçtik. Sanayi devrimi arkadaşlar. Kara devirden çıkıyoruz. Sanayi devrimi be. Sanayi be.
Bunları yaptık da biz fidan ektik mi? Hani bu taşları kullanmak için oduna da ihtiyacımız var bizim.
Bak. Bak fidan ektim oraya. Ananı. Aga bir şey diyeceğim. Bizim bu fidanı büyütmemizin tek bir yolu var.
Ne?
Kemik tozu.
Evet, çünkü açelya ağaçları sadece ama sadece kemik tozuyla büyütüyor oyuncu. Yani kendi kendine büyümüyor açelya.
Bokoto yemişişko. Eyvahko.
E tamam, ne yapacağız?
Yani platform oluşturup gece olmasını ve mob doğmasını bekleyeceğiz.
Ben de onu düşünmüştüm bu arada.
Arkadaşlar taşları verin bana.
Gece oluyor, gece oluyor.
Tamam, çabucak platformu yapmamız lazım. Taşları ver, taşları ver. Rea ver taşları.
Taş, abi 12 taş şuraya attım.
Tamam, tamam şimdi. Adamın map'ini oynuyoruz yani. <laughs> Neyse şuraları mob için.
O kemik tozu çıktı.
Aa doğru lan. Balık kesince şansa kemik tozu çıkabiliyor. Arkadaşlar bu arada haritayı yapan bizim yaptığımız gibi değil. Ben haritayı birazcık değiştirdim. Gerçekten değiştirdim yani. Bir iki şey ekledim sanırım. Onlar da spoiler olsun diye söylemeyeceğim. Harita normalde böyle değil yani. Başlangıç harita, başlangıç adası falan. Taşları verin. Taşları vermeyin ya da boş verin, ben basamak yapacağım şuradan. Taşları sandığa koyun. Kaç kemik tozu var? Atın bakayım kemik tozunu bana. Nay niye kılıç yaptın? Salak, baltayla dalacağız. Kılıç savuruyor. Geri zekalı.
Ne güzel işte.
Lan iskeleti savurmadan öldürmemiz lazım. Aşağı düşmemesi lazım onun.
Ha, etrafını kapatmayacak.
Ya senin beynini çocuk ya. 5 tane. Ay o doğdu. İskelet doğdu. Creeper da doğdu.
Hayır.
Tamam dur dur dur. Bir tane blok lazım bana.
Abi bir balta mı yapsak herkese?
Yok yok yok. Bir kişi gidecek sadece. Ben gidiyorum şu an. Tek başıma gideceğim.
İşte gidiyor.
Önce Creeper'ları çekip öldüreceğim. Ondan sonra
Abi aşağı at.
tamam, sıkıntı yok.
Aşağı atsaydın daha mantıklıydı. Hiç hasar oluşmazdı.
Abi uçuruma gidiyor geri zekalı. Şunu arkadan birisi dürtebilir mi?
Nasıl?
Dürt bak, boşluğa gitmesin. Boşluğa gitmesin. Arkadan bir tane dürt onu. Öleceğim bu arada. Bir vur vur vur.
Hayır.
<laughs>
Tamam. Aldık. Dön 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 dön.
Abi
Geri geri çekil ya, bizi düşüreceksin.
Ay.
Koy sandığa koy. Ben intihar edeceğim. Tekte büyük. <laughs>
yes, başardık.
Koy tozları mozları fazlaları koy oraya.
Başardık.
Ben bir intihar ediyorum.
Ben bir balta yapayım.
Enderman. Enderman gel. Gelin gelin. İkiniz de gelin. Dur dur geldi. Ne yaptın geri zekalı? Kaç. Kaç dur, biz vuracağız. Reha vur. Ona target. Sen kaç. Reha vur şuna.
Suya gir, suya gir. Nerede lan bu?
Hayır. O kaç götürdü.
Lan
Suda kal. Suda kal.
Ay öleceğim.
Tamam öldü. Tamam.
çıkmadı.
İtemleri doldur sen oraya. Gel adanın ucuna gel. Reha gel. Balık.
He?
Tamam balık kaçtı, boş ver. İskelet. İskelet. Dur Creeper'ı çekeceğim. Bekleyin orada. Yavaş yavaş adım adım.
Tamam arkandayız.
Gelmeyin gelme. Git sen geri git. Bir tane almam lazım.
Abi hepsini al aşağı savurak onları.
İskeleti aldım tamam. İskeleti aldım. Geliyor. Geliyor. Reha çık geri Reha, ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Sana vurmak isterken iskelet aşağı. Sabah oluyor. Dur. İskelet kendi kendine yansın.
Abi öl. Heh tamam öldü. Atma oku, atma ok az var. Ben creeper'lara taktik yapacağım. Tamam geliyor. Tamam sakin olun, sakin olun. Üçü de geliyor. Geri çık, geri çık. Kenara geç.
Blocker blocker. Alperen.
Bloğu kırmayacağım. Buradan vuracağım. Geri çık, geri çık. Gel abi gel. Tamam bu gitti. Gel. Gelin lan. Baruta şu an hiçbir ihtiyacımız olmadığı için. Tamamdır.
Belki aslında gelecekte ihtiyacımız olabilir acaba ya.
Mob farmı yaparız o zaman. Gelecekte şu an değil. Bize şu an lazım olanlar var.
Aç birazcık daha.
Al.
Lan 12'lik 12'lik atma, önceden 16 16 atıyordum, daha kolay oluyordu.
Sen speed bridge yapınca azalttım işte düşersin diye. Bak altında ip var bunların. İpleri de almamız lazım. Öyle yapma öyle. Reha kafanı kıracağım çocuk.
Aha.
Bak izle beni. Bak şu altta ip var görüyor musun? Bak ip. Sakın kırma ipi.
Oğlum ne yapacağız biz o ipi?
Hop.
Ha?
O ip kumların düşmesini engelliyor işte. Kırma onu. Obsidian var değil mi?
10 adet
Sandığı kıralım. Dur sandığı kıralım. Ben sana itemleri vereyim sen yavaşça götür.
Bende yarım kalp var, sorun yok değil mi?
Al al. Al şunu da. Götür onları. Sandığa koy. Her şeyin üzerindeki ne var ne yok sandığa koy. Dikkatli git. Üzerinde ne var ne yok sandığa koy. Sonra intihar edip gel buraya.
Farmını yapacağız değil mi?
Evet yapacağız.
Yoksa ölecek.
Al Reha şunları da götür. Götür.
İnşallah mob doğar. Amin.
Amin amin.
Arkadaşlar şimdi bu bölümde bir sürü şey yaptık biz doğal olarak. Bunların arasında mob farmı da var. Yani video aslında çok uzun sürdü. Kayda bakayım abi. Yani 2 saat olmuş neredeyse kayıt arkadaşlar. 2 saatlik kaydın herhalde bir 10-20 dakikasını falan izleyeceksiniz siz. Ciddiyim yani, o kadar az. Sebebi de yani biz burada yapıyoruz falan ama yani Bunların çoğu kasılmakla geçiyor. Taş kırıyoruz falan yani. Hiç yapabileceğimiz başka hiçbir şey yok. Taş kırdığımız yerleri falan keseceğim. Kesmişimdir de zaten yani. Hızlandırma yapmışımdır. Yaptığımız şeyleri, kaktüslere falan aldığımız yerleri falan göstermişimdir. Geri kalanları kestim yani. Öyle diyeyim. Kesmişimdir yani kesinlikle. Şimdi ben mob farmını burada gözünüzün önünde bitirip meşaleyle kıracağım. Küçük bir test mavi bir şey yapacağız. Bu mob farmını... Aa, bir dakika arkadaşlar. Bekleteceğim bir saniye. Buraya ışık nereden giriyor abi? Şuradan giriyor. O da azıcık giriyor. Hiç bir şey ifade etmez. F3'e basayım. Light nerede yazıyordu abi? Sesleri dinleyeceğiz her zaman kesmeden önce. Zombi sesi, zombi köylü sesi duyarsak kesmeyeceğiz. Bakıyorum ama zombi köylü sesi yok, o yüzden kesiyorum. Zaten tek atıyoruz. Gayet iyi bir şekilde. <laughs> Abi çok güzel ya. Şu an susuz hali bu kadar verimli yani. Sulu olduğunu düşünürsek o zaman yani dehşet. Dehşet yani. Neyse arkadaşlar. Bazen ölüyorlar arada. Onlar geri zekalı ölenler. Boş verin onları arkadaşlar. Neyse bu bölümlük benden bu kadar arkadaşlar. Şunu öldür. Gel gel. Kime zehirliyorsun? Kimi zehirliyorsun? Geri zekalı. Şurada spam olup buraya geliyorlar. Biz de kesiyoruz. Neyse. <laughs> Bu kadar muhabbeti yeter arkadaşlar. Bu bölümlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Bay bay diyeceğim. Bir dakika. Ananı. Şunu da kapat şuraya. Burada fidan var zaten. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Bay bay efendim. Skyblock 1. bölümün sonuna gelmiş ki.